Pastaneler vazgeçilmezlerimizdendir. İşte hem göz zevkimiz hem damak tadımız için o renk cümbüşünü bize sunan çok güzel bir yere gidiyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. A la Creme'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Gürkan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Gürkan Bey merhabalar.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Ee, öncelikle bizleri bu lezzet durağında misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ee, Gürkan Bey, ben e, buradaki güzel lezzetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Gürkan Bey'i tanıtmak istiyorum. Gürkan Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, ben yirmi yedi yaşındayım. İzmirliyim. İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm.
Evet.
Ee, sektörle doğduğum günde tanıştım. Çünkü benden önce de babam tanışmıştı, ondan önce de dedem tanışmıştı.
Üçüncü kuşaksınız.
Üçüncü kuşak. Dededen oğula, oğuldan diğer oğula, toruna devam eden bir süreç.
Evet, yani biz babamızdan aldık bayrağı. İleriye doğru taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz diyebiliriz.
Aynen. Boynuzu kulağa geçirmeye çalışıyoruz yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, alışılagelmişin dışında bir konseptle İzmir'e merhaba dedik iki bin on beş yılında. E, neler yapıyoruz burada efendim? Biraz firmayı tanıyalım sizlerden.
Burada e, öncelikli olarak işimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Çok kaliteli ürünler yapmaya çalışıyoruz. E, tamamen doğal süt kremasıyla kullanıp ve İzmir'de hiç olmayan bir türde makaron yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, sağ olsun hem babam ve ustalarım destek oldu.
Değil mi?
Özel tariflerle özel işler yapmaya çalışıyoruz.
Buradan selamlarımızı gönderelim. Destekleri, emekleri çok büyüktür hepsinin.
E, Fatih Yüksel ustam var benim. Ona çok teşekkür ediyorum. Makaronu bana öğretti.
Değil mi? Evet.
Onun desteğiyle devam ediyoruz, gidiyoruz.
Hani çekirdekten yetişmiş bir isim deriz. Aslında Gürkan Usta tam bu olsa gerek.
Estağfurullah. <laughs>
Evet. Ee, biraz o zaman ürün ürün gruplarını tanıyalım sizlerden. Ee, buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi lezzetlerle, ne gibi ürünlerle karşılaşıyorlar?
Burada tamamen e, farklı lezzetler var. Zaten makaron tabanca ürünümüz. Çok özel kurabiyelerimiz var.
Evet.
İçinde un, yağ ve şeker kullanmadığımız, sadece çikolata ve bademle yaptığımız kurabiyelerimiz var.
Evet.
E, özel süt kremalı farklı farklı tatlarımız var.
Evet.
Orman meyveli, canlı meyveler kullandığımız. Her ürünümüzde zaten canlı meyve kullanıyoruz. Hiçbir ürünümüzde esans yok. Herhangi bir katkı maddesi yok. Dondurmalı özel ürünlerimiz var.
Ya tamamıyla doğal değil mi aslında?
Tamamen doğal.
Doğal diyebiliriz.
Aynen öyle.
Ama biz de bu konuda bazen bilinçsiz olabiliyoruz. Yani tüketici olarak bilmiyoruz bazı şeyleri. Şunu düşünebiliyoruz. Uygun fiyat politikası. Hani aklımıza gelmiyor değil bunlar. Hani bizlerin nasıl anlayabiliriz? Yani ağızda bıraktığı tat mı, rengi mi, e, süresi mi? Bu konudaki görüşleriniz neler olmalı?
En basitinden e, süt ne olursa olsun bozulması gerekir. Belli bir süreci vardır.
Değil mi?
üç gün, dört gün, en fazla dördüncü günün sonunda bozulması lazım sütlü bir tatlının.
Evet.
Ekşimesi lazım, gömülmesi lazım. Zaten bunu fark etmeniz lazım. Bizim ürünlerimiz de öyle. Üçüncü günün sonunda E, müşteri, biz zaten günlük çalışıyoruz. Müşterinin dolabında da kalmıyor. Doğal olarak çöpe atması gerekiyor. Ama tabii insanlar buna pek fazla alışmadığı için, genel olarak paketli ürünler tükettikleri için ve on beş yirmi günler dolaplarında kaldıkları için bazen sıkıntılar yaşayabiliriz ama yavaş yavaş insanlara alıştırıyoruz bunlara.
Evet. Değil mi? Maalesef. Yani aslında hepsi bir sağlık bunların, değil mi? Yani sizin kriterlerinize hizmet verirken Gürkan Bey.
Aynen öyle. Ya benim kriterlerim, önceki, öncelikle kriterim kendi tatmadığım, beğenmediğim hiçbir şey vermiyorum müşterime.
Empati kuruyorsunuz değil mi aslında? Yani siz de bir yere gidiyorsunuz hizmet almaya.
Aynen öyle. Yani ki, aynen öyle. Yani ben mesela benim burada bazı ürünlerim var. Daha önce bundan üç beş sene önce başka pastanelerde tattığım ve ben bunu yaparım, daha iyisini yaparım diyerek yaptığım ürünlerim var.
Evet.
O yüzden kendim önce kendim tadıyorum, kendim bakıyorum. Tamamen sağlıklı oluyor. Ondan sonra müşteriye sunuyorum. Bazen hiç beğenmiyorum, ürünleri çöpe attım oluyor direkt imalattan çıkar çıkmaz.
Evet.
Benim birinci önceliğim bu.
Ee, bir de alkollü pasta burada yapıyorsunuz ya.
Evet.
Nasıl oluyor bu? Ee...
Zaten e, tiramisu yapıyoruz. Tiramisu'nun orijinali alkollüdür. İtalyan tarifi.
Hmm.
Alkollü. Onu zaten direkt alkollü olarak yapıyoruz. Bir de opera dediğimiz bir pasta var. Çikolata hastaları için özel olan sekiz kat ve her katında farklı bir alkol var.
Evet. Evet.
Viski, kanyak, rom, acı badem likörü ve bu şekilde devam ediyor. Bu da çok sevilen bir tatlımız.
Evet.
Çok özel bir tatlı. Başka hiçbir yerde görmedim ben.
Evet. Ee, severek yapıyorsunuz işinizi.
O şekilde devam ediyoruz.
Bence başarınızın sırrı bu.
Çok seviyorum. Yani başarılı mıyız, başarılı olacağız mı? Onunla hep beraber gidiyoruz. Daha yaşımız çok genç çünkü.
Evet, daha önünüzde uzun yollar var. Hedeflere ulaşabildik mi bu iki yıllık periyotta?
Aynen.
Yani buralara hayal ediyor muyduk?
Ya bu işin bir hedefi, yani ben bu kadarını bu kadar kısa sürede beklemedim. Çünkü hakikaten marka olmaya doğru gidiyor. Özel ürünler, dükkanın lezzeti marka oluyor ama bu işin bence hedefi yok. Her zaman daha iyisi olabilir çünkü bu damak tadı. Her zaman gelişebilir.
Değil mi? Hedef bitmiyor yani.
Aynen öyle.
Biz herkesi bu aile yerine davet edelim.
Herkesi beklerim.
Herkesi bu aile yerine davet etmiş olalım efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun efendim. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. A la Creme'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.